Araba size arabada tanıtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuna ilk geldiğimde böyle seven bir tane araba var. Bir de bu var. Bunu daha yeni aldım arkadaşlar. İngilizce çoktan var. Gördüğünüz gibi bir dokuz bin paramız var. Bunu alabiliriz mesela.
Bunu almıyor.
Yani bundan Muhammed var. Ama bunu ben bunu alacağım arkadaşlar.
O da olur.
Evet dedik ve yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Rengini değiştirelim mi?
Yok mu Muhammed? Kırmızı olsun mu? Turuncu. Seker.
Para para. Onun para.
üç bin lira. Arkadaşlar bayağı paramız. Tamam, bunların hızlı. Ben de bir dövme var, dövme yapabiliyoruz.
Biliyorum ben bunu istiyorum.
Şimdi arkadaşlar full leg people. Tamam arkadaşlar, hadi oynayak.
Ama çok kötü.
Ama burada para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yine arabamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ya arkadaşlar elim çakıldı. Arkadaşlar böyle yapabiliyoruz. Bakalım kaç para, dokuz yüz kırk iyi arkadaşlar. Hadi bir daha oynayalım. Arkadaşlar tablet biraz kasıyor.
Ya arkadaşlar, peki aradan şey değiştirelim. Kontrol analog yine yaparım. Şimdi size diğer araları göstereyim arkadaşlar. Analog neymiş bakalım. Peki analog daha iyi ya. Ya tuz yaparım arkadaşlar. Tuz. Ya arkadaşlar kaybettik. Kaç para aldık? yüz alırsa arkadaşlar bir daha oynayalım. Arkadaşlar çok kasıyor ya.
Arkadaşlar başta bölüm oynuyorum, çok zor bu. Hmm. Roblox'un biraz daha kötü arkadaşlar ya.
Tofaş alsaydım daha iyiydi.
Tofaş kaçtı? Tofaş dört bin beş yüz alayım.
Alamıyorum ki.
Alayım, alabilirim dört bin üç yüz. Bir el daha oynayayım, alabiliyorum.
Tamam ben oyunu al.
Tamam arkadaşlar, şimdi to Tofaş'ı alacağız.
Tofaş bence daha iyi. Ama o da ne arası kötü ya.
Tamam, hepsi aynı, çölünün çölünüyor. Arkadaşlar çok kasıyor ya. Kasıyor, çok iyi oynuyorum, çok kasıyor. Ya. Ya arkadaşlar abone olup like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ya yorum yapmayı. O çok iyi bir para kazanırsa. Şimdi arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyoruz da Tofaş'ı alıyoruz. Artık bir tane Tofaş'ımız var.
Şimdi biraz
Belki şimdi Monafe yaparım ben, Monafe'ye. Böyle olur mu bu? Bu desenler güzel mi bu?
Ama yaparım sana arkadaşlar. Bilgi yok. Geldik bin beş yüz. Paramız yetmiyor arkadaşlar. Oyun Tofaş oynayacağız şimdi. İşte Türk malı. Değil mi Nuri? Tamam. Bu arada arkadaşlar sevmediğiniz abone yani yanlış yaptım. Bu bu arada sevmediğiniz arkadaşlar. Ama burada olmuyor doğru ya. Arkadaşlar toplam açta para diyor. İptal diyek. Garas diyek. Tofaş. Renkler de aramıyor. Kendi renk yapıyorsunuz. Arabalara bakalım. En çok Tofaş'ı hangisi arkadaşlar? Bence bu çok yakışır. Bu satın alırım. Ve yine tekerlerimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Video bu kadar. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız bir beş like gelsin arkadaşlar.